Toplu sonuç girişi. Toplu sonuçlar ekranına sol taraftaki ilgili giriş simgesine tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Bu ekran cihazlardan gelen veya manuel olarak girilen hasta sonuçlarının takip edilmesi ve onaylanması için kullanılır. Ekrana giriş yapıldıktan sonra sol tarafta bulunan kurulum sırasında laboratuvarınız için oluşturulmuş hasta filtrelerini açarak istediğimiz filtreyi seçip ara butonuyla hasta listelerine ulaşabiliriz. Örneğin bugün kayıt yapılmış hastaları seçip sağ taraftaki ara butonuyla bu hastalara ulaşabiliriz. Hastalar sol tarafta, o girişine ait testler ise sağ tarafta olacak şekilde listelenir. Sol üst köşedeki alanda ise sol üst köşedeki alanda ise üzerinde işlem yaptığımız hasta bilgilerini ayrıntılı olarak görebilirsiniz. Sol kısımda listelenen hastalar farklı renk kodları ile ayırt edilebilir. Örneğin pembe renkli hasta patolojik herhangi bir sonucu olan hastadır. Kırmızı renk ise acil kayıt işlemi yapılmış olan hastadır. Bu sayede hastalar aciliyet durumuna göre sıralanabilir. Cihazlardan gelen sonuçları onaylayabilmek için onay bekleyenler filtresini seçip ara diyoruz. Sol tarafta hastalar, sağ tarafta testler olacak şekilde hasta listesi önümüze düşüyor. Üzerinde bulunduğumuz hastayı onaylamak için onay butonuna basıyoruz. Onay sonrası bir sonraki hasta onay için aktif olur. Yeniden ara butonuna bastığımızda onaylanan hastalar listeden kalkar ve yeni onaylanacak hasta varsa listemize düşer. Hazır filtreler dışında kendimiz de hasta arama filtresi oluşturabiliriz. Bu işlem için arama kriterleri butonuna basmamız yeterlidir. Burada önümüze birçok hasta bilgisi ile kriter oluşturmamızı sağlayan seçenekler çıkmaktadır. Örneğin hastanın cinsiyetine göre, yattığı kliniğe göre bir arama gerçekleştirebilirsiniz.